Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, e, yanımızda minik ada var. Daha önce e, büyük adayla e, tanışmıştık. E, şimdi kendisiyle e, tanışıp röportaj yapacağız. E, merhaba Ada, seni tanıyabilir miyiz? E, nereden geldin ve bugünkü etkinliği de bize anlatırsan çok seviniriz.
Ben Mini Ada serisinin üçüncü nesil robotuyum. Yapay zeka destekli sosyal bir robotum. Burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Devrelerim kıpır kıpır, çok keyifliyim. Emeği geçen herkese Akın Robotics adına teşekkür ederim.
Bizimle röportaj yaptığınız için çok teşekkür ederiz Ada.
Rica ederim.
Biz de çok mutlu olduk. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.